Ne oldu?
Bir karton ket geliyor.
Karton ket mi geliyor?
Evet.
Nereden karton? Aa, Melisa, Nisa, Abdullah nerede? Oh.
Serkan abi, Serkan abi, karton ket geliyor.
Abdullah buradaymış. Kim geliyor? Melisa, Nisa nerede? Yanınızdaydı.
Baba karton ket geliyor.
Kim geliyor? Karton ket mi geliyor?
Karton ket.
Nisa'yı ne yaptın? Nisa'yı niye bıraktın? Ne oldu Nisa?
Baba, karton ket geliyor.
Karton ket mi geliyor?
Evet.
Aa, gördüm orada. Orada. Kıpırdamayın. Kıpırdamayın. Nisa, Abdullah, Melisa, İbrahim kıpırdamayın. Hadi git.
Baba orada.
Melisa, Nisa, Abdullah, İbrahim bu tarafa geliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi aklına?
Arabaya kaçalım.
Arabaya kaçalım. Doğru söylüyorsunuz. Arabaya binip kaçıyoruz. Koşun. Binin çabuk geliyor. Çabuk geliyor. Binin binin. Arkamda. Geliyor geliyor. Çabuk ol. Nisa dışarıda kaldın.
Baba geliyor.
Geliyor mu hani? Nisa gördüm. Bir çabuk bin. Gördüm bu tarafa doğru geliyor. Aa, zıplıyor. Zıplıyor. Aa, en iyisi arabaya binip kaçalım. Aa, buradan gideceğiz ama. Bindiniz mi? Bindiniz mi?
Bindik bindik.
Bindiniz mi arabaya?
Çabuk bin, çabuk bin.
Geliyor ya, bu tarafa geliyor. Dur arabaya bineyim dur. Evet bindim. Kemerlerimizi bağlayalım. Evet tamam. Gidiyoruz. Aa, nerede bu?
Baba.
Baba yok.
Nerede? Görmediniz mi?
Kaybolmuş.
Baba nereye gitti?
Kaybolmuş.
Aa, önümüzdeydi.
Burada değilse nereye gitti?
Arkada olabilir mi? İbrahim bir baksana, arkada görebiliyor musun? Var mı? Abdullah senin tarafından mı görüyor musun?
Bakayım.
Bak Abdullah.
Yok.
Yok mu? Melisa senin tarafında var mı?
Yok.
Orada da yok. Önümüzde olabilir o zaman. Önümüzde. Gidiyorum tamam mı? Gidiyorum, öne doğru gidiyorum.
Tamam baba.
Hazır mısınız İbrahim, Abdullah, Melisa, Nisa?
Hazırız.
Öne doğru gidiyoruz. Arkadaşlar karton ketten kaçacaktık. Önümüze çıkacağını düşündük ama. Hadi gidiyoruz. Ben buraya nasıl sığacağım? Bu araba buraya sığar mı?
Baba sığmaz.
Baba sağ, sağ, baba sağ.
Sığar mı? Melisa, Abdullah, Nisa, İbrahim.
Bence sağ.
Sığar değil mi?
Sığar.
Tamam bak sizi dinliyorum, öne doğru gidiyorum.
Baba sağ. Buradan kamyon geçmişim yani.
Tamam.
Sağ.
Tamam size güveniyorum ha, sığar dediniz. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi araba sığarsın. Şu karton ketin yanından geçip kurtulalım ya. O bir de karşımıza çıkıyormuş orada. Aa, şu beyaz arabanın orada.
Aa, baba.
Orada mı? Ne oldu?
Beyaz arabanın orada kocaman gölgesini gördüm.
Aa, evet. Beyaz arabanın orada arkadaşlar. Gölgesini gördük gibi sanki. Ama korkmuyoruz, gidiyoruz. Karton ketin yanından geçeceğiz, kurtulacağız buradan.
Evet gidiyor.
Evet hazır mıyız?
Baba hazırız.
Yaklaştık. Evet hazırız.
Hazırız.
Hazırız değil mi?
Hazırız.
İbrahim hazır mısın?
Hazırız.
Abdullah neredesin?
Hazırım. Ben buradayım, buradayım.
Abdullah kayıp. Tamam oradasın.
Hazırım.
Nisa burada hazır. Melisa da hazır.
Ben de buradayım.
Tamam. Şimdi ilerliyoruz. Hadi bakalım. Karton ket arabaya bindik. Hadi gel de yakala bakalım.
Hadi baba yapabiliriz.
Ya arabanın camına zıplar mı?
Baba zıplar mı?
Zıplayabilir ha.
Baba çizer mi?
Tamam o zaman şimdi sıkı tutunuyoruz. Hadi. Nereye kadar geldik? Bak hele bir şey diyeceğim. Arkaya mı geçti? Bu ses nereden geliyor?
Baba.
Hayır bu ses nereden geliyor?
Arkadan ses geliyor.
Bir bak, bir bak Melisa bir bak Abdullah.
Arkada.
İbrahim görebiliyor musunuz?
Arkada.
Arkada.
Arkada mı?
Arkada mı? Durun bir saniye bakacağım.
Geliyor, buraya geliyor.
Tamam durun, hemen çaktırmadan bakıyorum. Tamam bekleyin bir saniye. Orada mı?
Aa geliyor.
Aa Abdullah orada. Abdullah gördün mü?
Orada geliyor.
Gördün değil mi orada?
Evet.
Ama biz arkamıza nasıl geçti Abdullah bu?
Evet ben de bilmiyorum. Çok hızlı herhalde.
Çok hızlı hareket ediyor. O kayboldu.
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 Burada şimdi de.
Nerede?
Burada geliyor. Önümüze çıktı.
Önümüze mi çıktı?
Evet. Aa önümüzde, çabuk içeri gel. Çabuk.
Önümüzde mi?
Evet çabuk içeri gel.
Ah, kapıyı açın, geliyorum. Kapıyı açın, kapıyı açın. Geldim, geldim, kapıyı açın.
Gel gel.
Nisa, Melisa, İbrahim, Abdullah burada mısınız?
Evet.
Biraz önce arkada gördük değil mi Abdullah?
Evet.
Arkada gördük biraz önce. Ne ara önümüze geçti? İnşallah önümüze zıplamaz. Ön cama zıplarsa var ya camı kırar mı? Yok ya sanmıyorum, o kadar güçlü değildir.
Kırar.
Evet hazır mıyız? Gidiyoruz.
Evet.
İbrahim, Abdullah, Karton Ket bekle bizi, geliyoruz.
Evet.
Hadi. Araba çok hızlı hareket et. Aa burada mı? Aa, bir oradan çıkıyor, bir buradan çıkıyor ya.
Arkada olabilir mi bakalım?
Yok dur bir saniye. Gideceğim. Aa. Nerede bu? Görebiliyor musunuz? Etrafa bakın, görebiliyor musunuz?
Hayır.
Baba yok.
Hayır.
İbrahim arkada. İbrahim, Abdullah.
Yok. Bir yerde yok baba.
Yok mu?
Baba.
Hiçbir yerde yok.
Hiçbir yerde yok değil mi? Eminsiniz. O zaman biraz daha devam edeyim.
Yok. Evet.
Biraz daha devam ediyoruz.
Evet. Ama dikkatli.
Hadi. Dikkat edeceğiz. Aynen. Doğru söylüyorsun. Hadi şuradan gidelim.
Baba.
Hah. Ne oldu? Ne oldu? Yok yok burada yok Nisa.
Yok.
Yok yok burada yok aynen.
Baba arkamızdan çıkarsa.
Yok be. Ah. Aa, arkadaşlar nereye gitti bu?
Evet.
Nereye gitti? Kayboldu.
Hızlı. Hiçbir yerde yok.
Baba kedi çok hızlı.
Hiçbir yerde yok. Hadi gelin bakalım, inelim aşağıya. İnelim aşağıya da bakalım, hadi gelin.
Hadi aşağı inelim.
Bakıyoruz aşağı. İndiniz mi? Ne ara indim be Abdullah? Ne olmuş? Buradan geliyordu ses. Aa burayı çizmiş.
Çizmiş burayı.
Aa karton ket çizmiş bu arabanın burasını. Şu bizim arabayı da çizmeden gidelim.
Çabuk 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 gidin.
Aynen hızlı. Ah. Bin bin bin.
Baba benim.
Nerede? Ne ara bindiniz? Aferin.
Hadi gidelim.
Çok hızlıymışsınız. Geldim. Evet gidiyoruz tamam mı?
Hadi gidelim.
O arabanın orasını nasıl çizmiş ya?
Evet.
Demek ki var ya bizim arabayı da yakalasa Abdullah, İbrahim, Nisa, Melisa bizim arabayı da çizecek demek ki. Biz şuradan yavaş yavaş sıvışalım değil mi? Allah bu ses nereden geliyor? Aa burada ses geliyor.
Sağ taraftan bir yerden geliyor.
Oo duvar yıkıldı gibi.
Evin içinde olabilir mi?
Ya asansöre arabayla bir girebilir miyim? Bu ses nereden geliyor?
Kalkan gidelim.
Karton ket önümüzde.
Önümüzde mi? Nerede? Aa burada kaçın kaçın. Burada kaçın. Kaç kaç bu tarafa geliyor kaçın. Arabayı bıraktık. Arabayı bıraktık kaç kaç. Koş Nisa koş. Nisa koş. Bu tarafa geliyor. Çabuk olun. Koşun koşun geliyor.
Baba.
Ya Abdullah'la İbrahim bizi bıraktı.
Mia hadi koş arkamdan. Mia beni duyuyor musun? Hadi hadi zıpla, yakalanacağız.
Mia hadi sene ya, çabuk ol. Allah'ım yakalanacağız ya. Ya hadi sene. Allah'ım uyudu ya. Ya. Ya bari koş da zıpla öyle uyuyor. Allah Allah. Ya kedi. Mia. Mia, Mia, Mia. Hey dur, binme asansöre. Eyvah, kapısı kapanmış. Yanında biri vardı. Kedi nerede? Yanında birisi vardı. Bekle kedi, kurtarmaya geliyorum. Aa, Mia orada. Aa, Mia'nın sesi bu taraftan geliyor. Aa, araba orada. Mia nerede? Mia'yı nasıl kurtaracağım ben? Aa, Mia orada. Yanındaki kim ya? Aa, karton ket. Bekle Mia, kurtaracağım seni. Ama nasıl kurtaracağım ya? Aa! Bu çanta ne ya? İçinde ne var? Bakalım burada ne var? Aa, dev şeker. Bu işime yarar. Aa, burada bir tane daha dev şeker var. Bu da işime yarar. Aa, burada da dev artım şeker var. Bu da işime yarar. Aa, çikolata buldum. Bunu da yerim. Burada da slime var. Bunların hepsi işime yarayacak. Şimdi geri doldurayım. Bekle Mia, kurtaracağım seni. Hah, hazırız. Şimdi kedi kurtaralım. Aa, dikkati dağılsın. Başlayalım. Hadi uzaklaş, uzaklaş.
Bekle kedicik, kurtaracağım seni. Hah, tam zamanı, başlayalım. Devam devam. Görmedi mi bu? Aa, şekerler doğru geliyor. Galiba işe yarayacak. Aa, geldi. Aa, slime aldı. Aa, dev şekeri aldı. Aa, diğer şekeri de aldı. Tam zamanı, arkası dönüp kediye koşayım. Aa, Mia gördüm seni. Mia bekle, kurtaracağım seni. Mia bekle, geliyorum. Heh, tam zamanı. Geldim Mia. Aa, Mia senin tasman yok. Burada bir sürü vahşi hayvan var. Sana tasma takmam lazım. Heh, tasmayı buldum. Hadi gel takın. Mia gel yanıma. Hadi gel bakalım, gidiyoruz, çabuk gelecek. Gel kucağıma. Oh be, görmedi bizi. Mia çabuk, arabanın arkasında geliyor. Aa mama. Bak Mia, bende mama var. Hadi ye bakalım. Geliyor mu bakayım? Yok gelmiyor, hadi ye. Hadi Mia, acıkmışsındır, ye şunu.
Gelmiyor gelmiyor, ben bakıyorum ya. Mia gitme o tarafa, bizi görecek. Şunu ye çabuk, gideceğiz. Mia arabanın yanında. Hadi Mia arabaya kaçalım. Koş Mia koş.
Na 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 na. Ay, Melisa ile Nisa'nın arabası burada mı ya? Ay, buna binip sürsem mi acaba? Çok eğlenceli gözüküyor ya. Acaba benim olabilir mi? Eyvah, o da kim? Kim geliyor ya? Of, bir sesler geliyor buradan. Ne yapacağım ben şimdi? Ay, bir sesler geliyor. Kim acaba bu?
Aa, o da kim? Hello Neighbor mı? Çok susamıştım ya. Gidip bir su isteyeyim.
Neyse, kimse yok galiba. Na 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 na. Ben bisiklet sürmeye devam edeyim. Na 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 na. Aa, o da ne? Biri bana sesleniyor.
Merhaba Hello Neighbor. Ben çok susadım. Çok yaşlıyım. Bana bir su getirir misin?
Tabii ki getiririm ya. Arabada bir su olması gerekiyordu. Gidip onu alayım da geleyim. Ay, çok susamış bu yazık yaşlı teyze ya. Hemen bir su vereyim buna. Al bakalım yaşlı cadı teyze. Sana en güzelinden bir su. Ay, çok yorulmuşsun belli ki. Al bakalım bu suyu iç.
Teşekkür ederim evladım. Çok teşekkür ederim. Bu iyiliğin için ben de sana bu elmayı veriyorum.
Ay, çok teşekkür ederim yaşlı cadı teyze ya. Benim de karnım çok acıkmıştı. Gideyim arabada bunu yiyeyim. Ay, çok lezzetli gözüküyor. Çok teşekkür ederim ya. Acıkmıştım biliyor musunuz ya. Çok iyi olacak bu elma. Ay, oturayım da yiyeyim en iyisi şuraya. Bakalım. Aa, ne oluyor bana ya? Bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Artık Hello Neighbor'ı bayılttım. Artık tüm yağının gücü bende. Hello Neighbor'ı ancak Nisa'nın annesi kurtarabilir. Ben onu yok edeceğim. Ama nasıl kandıracağım onu ya? Elma da kalmaz. Eyvah, Nisa'nın annesi geliyor, kaçmalıyım. Hello Neighbor'ı ancak Nisa'nın annesi kurtarabilir. Ben onu yok edeceğim.
Ne oluyor? Alarm çalıyor. İnanmıyorum. Ah, birisi bizim arabamıza binmiş olmalı. Ah, hemen arabaya gitmeliyim.
Ama nasıl kandıracağım onu ya? Elma da kalmaz. Eyvah, Nisa'nın annesi geliyor, kaçmalıyım. Buraya bir güzel saklanayım. Nisa'nın annesini gizlice izleyeceğim buradan.
Aa, bizim arabanın kapısı açık. Ne oluyor? Kim açtı kapıyı? Nisan babası da evde yok, Melisa da evde yok, Nisa da evde yok. Bu arabaya kim binmiş? Aa, kapılar açık. Hemen gidip bakayım. Allah Allah, tüm kapılar açık. Ne oluyor burada ya? Aa, içeride birisi mi var acaba? Aa, o da ne? Hello Neighbor. Aa, Hello Neighbor. Senin arabada ne işin var? Aa, Hello Neighbor neden uyuyor? Ne oluyor burada? Başka birisi var mı içeride? Aa, hayır. O elindeki elma da ne? Ay inanmıyorum. Benim kızımı bayıltan o cadı teyze mi geldi yoksa? Hello Neighbor'ı da bayılttı. Şimdi nasıl uyandıracağım ben seni?
Olamaz, Nisa'nın annesi geldi. Şimdi uyandırırsa ne yapacağım ben?
Ya kesin o yaşlı cadı teyzenin işi. Onu buralarda bir yerde olmalı. Çok uzağa gitmiş olamaz. Alarm da çaldı. Sanmıyorum. Yaşlı cadı teyzenin evi burada. Kendisi nerede acaba? Yaşlı cadı teyze, seni şimdi bulacağım. Hello Neighbor'ı uyandırmam lazım.
Ha ha ha, annesi gelmeden bu arabayı hemen alıyorum. Araba benim olmalı. Evet, Hello Neighbor daha uyuyor. Ya nasıl çalışıyor bu araba ya? Sihir yapsam çalışmaz mı acaba? Çalışmıyor. Bir yolunu bulmam lazım. Nisa'nın annesi gelecek.
Ah, ah, ay, ay ne oluyor ya? Başım döndü. Başım ağrıyor. Of, burada uyuyakalmışım ya. İnanmıyorum.
Ay sihirin de etkisi geçiyor. Hello Neighbor uyanmıyor galiba.
Ah, bu da kim? Ah, bu öndeki de kim? Ya ne oluyor? Bu öndeki arabayı kullanan da kim? İnsanın annesi değil. Başında bir şapka var.
Ya uyandı bu ya. Ne yapacağım ben şimdi? Annesi de gelecek.
Hadi gel gel gel, beraber kaçıralım arabayı, ne dersin? Arabayı ben kullanayım, sen yan tarafa geç, olur mu?
Haklısın, ben çalıştıramadım bu arabayı. Ben yana geçiyorum.
Ya hadi cadı teyze, emniyet kemerlerimizi takalım. Sen nasıl cadısın ya, Allah Allah, şu burna bak. Kocaman burnu var ya. Allah Allah, çok komikmiş burnun ya. Gerçi benim burnum da pek güzel sayılmaz ama neyse, hadi bu araba bizim olmalı.
Hello Neighbor, seni niye bayılttıysam? Keşke daha önceden birlik yapsaydım. Annesini bayıltsaydım keşke. Bundan sonra elmayı ona yedireceğim, sessiz ol.
Benzini yok ya, çalışmıyor galiba bu. Allah Allah, basıyorum gaza, basıyorum gaza, gitmiyor. Benzini yok galiba. Nasıl çalıştıracağım ben bu arabayı ya? Sihirli güçlerin yok mu senin yaşlı cadı teyze? Hadi bir müdahale etsene. Götürelim şu arabayı ya. Şimdi insanın annesi gelecek ya.
Ah, o da ne? Arabanın sesi geldi. Ah, ah, ne oluyor? Ne oluyor ya? Araba hareket ediyor. Birisi arabamızı mı götürüyor? Ay inanmıyorum. Yaşlı teyze arabamızı mı ele geçirdi yoksa? O da ne? Ah, geri geri geliyor. Ya hayır, götürme bizim arabamızı. Hayır, ne yapacağım ben şimdi ya? Of, anahtar da bendeydi. Ne yaptı bu? Sihirli arabamızı mı hareket ettirdi? Of, inanmıyorum. <laughs> Ne yapacağım şimdi ya? Arabamızı götürüyor. Hayır, durun. Götürmeyin arabamızı. Hayır, hayır dedim size, durun.
Eyvah, Hello Neighbor, Nisa'nın annesi geliyor.
Eyvah, nereden çıktı bu kadın ya? Ne güzel araba sürecektik. Of ya.
Hello Neighbor, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi? Çabuk söyle. Yaklaşıyor.
Süpürgeyle arabayı ışınlayacağız. Hazır mısın? Sıkı tutun.
Işınlanmayı yapabiliyordum madem şu zımpır değil. Neden daha önce kullanmadan ışınlanırdık ya? Allah Allah, senin aklın da biraz geç çalışıyor ya. Oho, senin işimiz var cadı teyze.
Ne bileyim ya, şimdi aklıma geldi. Hadi hazır ol, sıkı tutun, gidiyoruz.
Durun, götürmeyin arabamızı. Ne oluyor ya? Hello Neighbor uyuyordu. Hello Neighbor bayılmıştı. Bunlar beni mi kandırdı yoksa? Aa, bunlar birlikte olmuş. Benim arabamı götürüyor. Hey, size söylüyorum. Durun, bırakın arabamı. Bunlar işbirliği yapmış. Ne oluyor ya? Aa, sihirli cadının elinde bir şeyler var. Bir şeyler yapıyor. Ay inanmıyorum. Ne oluyor ya? Bunlar bir şeyler yapıyor arabanın içinde. Aa, bu sesler de ne? Sihirli bir şeyler yapıyor bunlar. Nasıl kurtaracağım? Ne yapacağım ben şimdi? Ne oluyor ya? Ah, o da ne? Ah, araba kayboldu. Araba ışınlandı galiba. Nereye gitti bunlar? Of, araba yok oldu. Ay inanmıyorum, araba yok oldu. Nereden bulacağım bunları? Ay yaşlı cadı teyze de gitti. Hello Neighbor da gitti. Of, ne yapacağım ben ya? Of, neredesiniz? Ah, bisikleti burada. Of, bisikleti götürmemiş şaşkın cadı teyze. Ay, onların peşine düşmem lazım. Neredesiniz? Ben hemen polisi arayayım en iyisi. Gelsin benim arabamı kurtarsın.